Bodrum'da sosyetenin tekne gezisinde kimler yoktu ki? Teknedekilerin şahsi serveti 11 milyar doların üstünde. 4 eski TÜSİAD başkanı da oradaydı. Bodrum'daki Cennet Koyu'nda hafta sonu bir sürat teknesinde çekilen fotoğrafta 4 TÜSİAD başkanı, 3 holding sahibi, 3 iş insanı görüldü. Teknedeki patronlar Bülent Oya Eczacıbaşı, Cem Ümit Boyner, Halis Alev Komili, Sedat Yasemin Aloğlu ve Nino Sandra Erer çiftleri ve Güler Sabancı. Teknedekilerden Halis Komili, Bülent Eczacıbaşı, Cem Boyner, Ümit Boyner ve TÜSİAD'ın Türkiye Sanayici ve İş Adamları Derneği eski başkanları. Güler Sabancı'nın 7 milyar dolar, Cem Boyner'in 2 milyar dolar, Bülent Eczacıbaşı'nın 1,3 milyar dolar, Halis Komili'nin 400 milyon dolar, Sedat Aloğlu'nun 200 milyon dolar ve Nino Erer'in ise 100 milyon dolar serveti bulunuyor. Bu sonuçla teknedekilerin servetlerinin toplamı tam 11 milyar dolar ediyor. Takvim gazetesinin haberine göre her birinin Bodrum'da evleri ve lüks tekneleri olan bu patronlar pazar gününü birlikte geçirdi. Eczacıbaşı çiftinin Cennet Koyu'ndaki evinde toplanan patronlar sürat teknesiyle Bodrum'un ünlü bir plajına gitti. Türkiye'nin en zenginlerini bir araya getiren sürat teknesinin adının Win-Win Kazan Kazan olduğu belirtildi.